İbrahim Kahveci, Karar. yüzde yüz bile hükümsüz. İktidarın elinde çok ama çok büyük bir güç var. Bu güç o kadar kudretli ki hiçbir gerçekliğin buna işlemesi mümkün değil. Hazine garantili köprülere, yollara, şehir hastanelerine yıllardır bütçe ve bütçe dışı kaynaklarla milyarlarca lira para akıtılıyor. Oysa yönetim kasadan tek kuruş para çıkmıyor diyerek bu gerçeğin üstünü kapatabiliyordu. Osman Gazi Köprüsü geçiş garantisini dolduruyor, hatta daha üzerinde geçiş var diyen Ulaştırma Bakanı'ndan iki üç gün sonra köprüye bir nokta yedi milyar ödenebiliyor. Çanakkale Köprüsü açılış töreninde Cumhurbaşkanı Erdoğan bu acı gerçeği söylemese bu iş böyle devam edecekti. Buna benzer o kadar çok örnek ve vaka var ki hangisini saymalıyız bilemiyorum. yüzde yüz doğru olan bir mesele daha anlatalım. yirmi Aralık günü bulunan büyük buluştan bahsediyorum. Dolarını bozdurana veya dolar almayı düşünenlere kur korumalı mevduat K K M getirildi. Herkes ve hepimiz dedik ki bu çok sakıncalıdır. Kur artarsa farkı karşılamak bütçede sıkıntıya yol açar. Ama Hazine ve Maliye Bakanı dedi ki en kötü senaryoda bile hazineye bir yük gelmiyor. Ve ödemeler başladı. Henüz kötü senaryo gelmedi ama şimdiden K K M hesabına kırk milyar ödemenin yolu göründü. Kimse de dönüp ne demiştiniz ama ne oldu diye soramıyor. Burada sormaktan kastettiğim elbette bizler değiliz. Hesap sorması gerekenlerden bahsediyorum. Yoksa bizler bu soruları fazlasıyla soruyoruz. Bir başka örnek daha vermem gerekirse Merkez Bankası'nı söylerim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç düsturuyla hareket edildi de ne oldu? Hepimizin söylediği şeyler tek tek gerçekleşmedi mi? Merkez faiz indirirken piyasada faizleri patlattılar ama hala faiz indirimi nimetlerinden bahsedebiliyorlar. Eylül iki bin yirmi birde yüzde on yedi olan uzun vadeli tahvil faizleri şu anda yüzde yirmi sekiz. Eylül iki bin yirmi birde yüzde on yedi buçuk olan beş yıl vadeli tahvil faizleri şu anda yirmi sekiz buçuk. Devletimiz faiz düşürülmeden önce yüzde on yedi on sekiz oranlarından borçlanıyordu, şimdi yüzde yirmi dört yirmi beş oranlarından borçlanabiliyor. Acaba kim faiz indirdik ve faiz yükü azaldı itirafında bulunabilir? Ya da şu faiz indirim hikayesiyle kurları patlattık ve her gün zam üstüne zam geliyor. Bütün bunların müsebbibi biziz kimse diyebiliyor mu? Sokak röportajlarında duyuyoruz, elektrik zammını bile Kılıçdaroğlu yaptı diyenler olabiliyor. Ama işin en ilginci şu ki, cari açık yedi nokta iki milyar dolarla yıllar sonrasının rekorunu kırıyor. Enerji ve altın hariç cari dengede de yedi milyar dolarlık fazladan bir nokta üç milyar dolara düşüş oluyor. Yani dış ticaret ve ödemeler dengesi her halükarda bozuluyor. Merkez Bankası Başkanı ise iyiye gidiyoruz diyebiliyor. Bugün ülkede bir değişik durum yaşıyoruz. Rakamların yüzde yüz dediği gerçekleri bile yok edebilir durumda bir yönetim kabiliyetimiz oluştu.
Bakın bir başka örnek vereyim. Türkiye dünya ekonomik büyüklük sıralamasında iyi yönetildiğinde on altıncı büyük ekonomiye gelebiliyordu. En kötü zamanlarında ise on dokuz yirminci sıralara düşüyordu. Örnek bin dokuz yüz seksen. Ve gerçek şu, Türkiye on altıncı sıradan öyle hızlı geriliyor ve düşüyor ki muhtemelen iki bin yirmi iki yılını yirminci sırayı bile kaybederek tamamlayacağız. Yani ülkemiz emsal ülkelerin gerisinde kalıyor. Görece olarak daha hızlı zayıflıyor ama meydanlarda, ekranlarda dünyanın en büyük ilk on ekonomisine girmeye en yakınız diyebiliyor ve bunu bir kesime kabullendirebiliyoruz. İşte bu çok büyük bir başarıdır. Ekonomik çöküş yaşarken büyük ekonomik buhranı bile ekonomik kurtuluş olarak satabilmek büyük ama büyük takdir gerektirir. Ya da konumuzu şöyle noktalayalım. Hiç bu kadar gerçek dışı dünyaya çıkmış mıydınız? Yüzde yüz gerçeklerin bile hükümsüz kaldığı bu sanal dünyayı nasıl buluyorsunuz? Yoksa gerçek mi? İbrahim Kahveci.